Merhaba, burası eski bir tütün deposu ee, ve biz burayı bir sanat ve kültür merkezi haline, alanı haline getirmeye çalıştık. Bina bizi çok yordu çünkü e, kurulduğundan bu yana depo olarak kullanılan ve bu anlamda birçok e, çalışması olan e, ve ilk yıllarda şimdi yapı kayıtlarına baktığımız zaman aslında şu an bulunduğumuz sokağın denizlerle çevrili, denizle çevrili olduğunu, yani limanın daha bu tarafta olduğunu ve gondollarla tütünlerin bu binalara getirilip sokaktan gondolların geçtiği binalara getirip tütünlerin bir e, vinç yardımıyla veya benzeri bir şey yardımıyla binalara taşındığını öğrendik. E, biz şimdi bu sokaklarda yürüyoruz, deniz yok. Ama bir yandan e, A V I, Art Venue İzmir böyle bir binada şekillenirken de e, çok ilginç anılar da oldu aslında. Çünkü bir yandan sokağın kendisi, sokağa girdiğiniz zaman mobilyacıları görüyorsunuz, oto tamircilerini, e, neler var, baskıcıları görüyorsunuz. Ama bir yandan da e, bir sanat merkezi çıkıyor karşınıza. İlk zamanlar e, gelenlerin tuhaf tepki, <laughs> tepkileri oluyordu. Çünkü e, bir dakika ne alaka, niye burada böyle bir şey var? E, bina gıcır gıcır bir bina değil. Çünkü genelde e, bu tür mekanlara gittiğimiz zaman daha e, her yeri pırıl pırıl mekanlar görüyoruz bütün kültür ve sanat alanlarında. E, biz de daha hafızası olan bir e, bina ararken ortam Tansu'yla beraber e, burayı bulduk. Ve bu bina e, aslında şekillenirken de çok e, sorun çıkarttı bize. Çünkü bina çok yorgun. Bir yandan biz aslında uygun hareket etmek istiyoruz. Onu çok yormak istemiyoruz. Bir yandan o hafızayı bugüne taşımak istiyoruz. Dolayısıyla aslında bir yıl kadar da tadilat süreci sürdü. Ee, bir yılın ardından bir e, tam işte tadilat ortasındayken Şantiye adında bir sergi açtık ve otuz kadar sanatçı e, eserlerini şantiyenin içine gönderdiler. Ee, sanıyorum iki yüz civarı bir e, davetli vardı ve herkes bir dakika burası nasıl bir yer, eserlere bakıyor, binaya bakıyor, bir yandan şantiye hali devam ediyor. Ee, aslında çok teşekkür ediyorum o gün sanatçılara da bütün o tozun toprağın içinde eserlerini burada sergiledikleri için. Sonrasında biz e, söylemek istediğimiz şey şuydu aslında. Sizler her mekan açılışında o mekanın öncesini bilmeyip açıldığı haline, tertemiz haline gidiyorsunuz. Ama o mekanlar, binalar böyle bir süreçten geçiyorlar e, ve sizin de bu sürece tanıklık etmenizi istiyoruz demiştik. E, bütün tadilat süreçleri bittikten sonra da e, biz sanıyorum Ocak iki bin yirmi dört gibi aslında tamamen ziyarete açılır hale geldik.
Ee, neler yaptık? Burada müzik dinletileri yapıyoruz, söyleşiler yapıyoruz. Biraz aslında konuşulması çok zor olan, çok mümkün görünmeyen ama daha çok odağımızda hep toplumsal meseleler var. Daha böyle popüler e, kültürün peşinden gitmek değil, daha toplumsal meseleler odağında hareket etmek istiyoruz. E, Avi'nin böyle bir e, politikası var ve Avi'nin tabii bileşenleri var. E, bir yandan bu anlamda da çok kıymetli. E, Avi'nin içinde bir müzik stüdyosu var. Bu stüdyo Murat Küçükarslan'a ait ve çok kıymetli işler yapılıyor orada. Hermes Sahaf bizimle beraber. İzmir'in e, işte ender, önemli sahaflarından biri ve Hermes Sahaf'ın burada bir alanı var. E, sosyoloji dükkanı bizimle beraber. Sosyoloji dükkanı daha toplumsal araştırmalar yapan, e, çalışmalar yapan, daha eğitim, akademi üzerine çalışmalar yürüten e, bir yerde duruyor. Ee, bir yandan sanatçılar gelip gidiyor ve onların ortak çalışma alanları var. İşte benim arkamda gördüğünüz yer daha sahne sunum tarafı. Ee, ziyaretçilerimizi burada ağırlıyoruz. Ee, konserler, dinletiler, söyleşiler burada oluyor. Ee, biraz sonra belki de göreceğiniz diğer taraf, atölye tarafı da e, daha çok üretimin ve tüketimin bir arada konuşulduğu, nasıl üretileceği ve nasıl tüketime sokulacağının belirlendiği, daha çok sanatçıların, üretim odaklı çalışan insanların bir araya geldiği bir alan.
Art Venue İzmir e, gelecekte ne yapacak? Bir kere bir çok ciddi bir varoluş mücadelesi verecek. Yani sanat kültür temelli bir bir ana hikaye kuruyorsanız eğer bunu yaşatmak kolay değil. O yüzden de bayağı bir ciddi hayat mücadelesi vereceğiz. Hayatta kalma mücadelesi vereceğiz ama burada da enteresan durumlar oluşmaya başladı. Yani Art Venue İzmir özelinde söylüyorum bunu. Çeşitli disiplinlerden buraya ilgi gösterenler daha çok bizimle görüşmeye başladılar. Daha çok bizimle toplantılar yapmaya başladılar. Daha sonra kamerayı çevirirseniz mesela şu sol tarafta, benim solumda çok ciddi bir bir araya geliş ve birlikte neler yapabiliriz'i tartışan bir grup göreceksiniz. Burada böyle bir hayat türemeye başladı. Bana göre çok önemli bu. Hiç kimse zaten sanatın, kültürün nereye gideceği konusunda herhangi bir öngörüde bulunamaz. Yani insanoğlunun ne bilip bilmediğiyle ilgilidir biraz da sanat ve neyi özleyip özlemediğiyle ilgilidir ama bu tür mekanlar arkasında durulduğu sürece, Arkasından, e, arkasında yeni hikayeler yazıldığı sürece ayakta kalmaya devam edecektir. Şöyle bir hayal kuruyorum ben burayla ilgili. Yani burada içeride siz eğer kameranızı gezdirdiyseniz burada biz paneller yapacağız, burada film gösterileri yapacağız, belgeseller göstereceğiz, konserler vereceğiz, sergiler yapacağız. Ee, insanları görmeye alışık olmadığı kavramlarla tanıştıracağız, görmeye alışık olmadığı hikayelerle bir araya getireceğiz. Bu zaten e, içerik üretmek anlamına gelir. Yani AVI içerik üreten bir mekandır aslında. Şöyle özetleyeyim. Art Venue İzmir, Art Venue İzmir sürekli içerik üreten bir şeydir. Teknoloji bunu görselleştirir.